Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Şu risalenin başından şimdiye kadar tahkik, gerçeği araştırma, inceleme namına adına bitarafane muhakeme suretinde, tarafsızca akıl yürütme, düşünme şeklinde Kur'an'ın icazını, mucizeliğini muannit bir hasma, inatçı bir düşmana kabul ettirmek için Kur'an'ın çok hukukunu, haklarını gizli bıraktık. O güneşi mumlar sırasına getirip muvazene ediyorduk, karşılaştırıyorduk. Şimdi tahkik vazifesini, inceleme görevini ifa edip, yerine getirip, parlak bir surette, parlak bir şekilde icazını, mucizeliğini ispat etti. Şimdi ise tahkik, gerçeği inceleme, araştırma namına, adına değil, hakikat namına, gerçeğin kendisi adına, gerçek adına bir iki sözle Kur'an'ın muvazeneye gelmez, başka sözlerle karşılaştırılamaz hakiki makamına, gerçek konumuna, yerine işaret edeceğiz. Evet, sair kelamların, diğer sözlerin Kur'an'ın ayatına, Kur'an'ın ayetlerine nispeti oranı, şişelerdeki görünen yıldızların küçücük akisleriyle, yansımalarıyla yıldızların aynına, kendisine nispeti oranı gibidir. Evet, her biri birer hakikat-ı sabiteyi, değişmez gerçeği, sabit gerçeği tasvir eden, canlandıran, anlatan, gösteren Kur'an'ın kelimatı, Kur'an'ın kelimeleri, sözleri nerede? Beşerin, insanın, insanların fikri, düşüncesi ve duygularının ayneciklerinde, küçücük aynalarında, kelimatıyla, kelimeleriyle tersim ettikleri, resmini çizdikleri, anlattıkları, canlandırdıkları manalar nerede? Evet, envar-ı hidayeti, hidayet nurlarını ilham eden, kalbe getiren ve şems ve kamerin, güneş ve ayın Halik-i Zülcelal'inin sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi yaratıcısının kelamı, sözü olan Kur'an'ın melaike misal, melek gibi zihayat kelimatı, hayatlı, canlı kelimeleri nerede? Beşerin, insanın hevesatını, gelip geçici isteklerini uyandırmak için sehhar, büyücü, sihirbaz nefisleriyle, müzevver incelikleriyle, uydurma incelikleriyle ısırıcı kelimatı, ısırıcı kelimeleri, sözleri nerede?
Evet, ısırıcı haşerat, haşereler ve böceklerin mübarek melaike, mübarek bereketli melekler ve nurani, nurlu, parlak ruhanilere nispeti, ruh cinsinden görünmez varlıklara oranı ne ise, beşerin, insanın kelimatı, sözleri, kelimeleri, Kur'an'ın kelimatına, Kur'an'ın kelimelerine, ayetlerine nispeti, oranı odur. Şu hakikatleri 25. sözle beraber geçen 24 adet sözler ispat etmiştir. Şu davamız, şu ileri sürdüğümüz iddia mücerred, soyut, ispatlanamaz değil. Bürhanı, delili geçmiş neticedir. Geçmiş ürünlerdir. Evet, her biri cevahir-i hidayetin, hidayet cevherinin, mücevherinin birer sadefi, kabı, kabuğu ve hakaik-ı imaniyenin, iman hakikatlerinin, gerçeklerinin birer menbaı, kaynağı ve esasat-ı İslamiyenin, İslam'ın temel prensiplerinin, kurallarının birer madeni ve doğrudan doğruya Arş-ı Rahman'dan, Allah'ın sonsuz merhametinin en yüksek makamından gelen ve kainatın, varlıklar aleminin fevkinde, üstünde ve haricinde, dışında insana bakıp inen ve ilim ve kudret ve iradeyi tazammun eden, içinde bulunduran ve hitab-ı ezeli olan Allah'ın zamanlar üstü konuşması olan elfaz-ı Kur'aniye, Kur'an'ın lafızları, sözleri nerede? İnsanın hevai, anlık isteklerine ait hevaperestane, istek ve arzularına taparcasına vahi, manasız, boş, hevesperverane, gelip geçici isteklerine çok düşkünce elfazı sözleri nerede? Evet, Kur'an bir şecere-i tuba hükmüne geçip, Kur'an bir tuba ağacı, kökü yukarıda, dalları aşağıda, insanların başı üstünde bir tuba ağacı gibi şu alemi İslamiye'yi, İslam dünyasını bütün maneviyatıyla, şeair ve kemalatıyla, sembolleri ve mükemmellikleriyle, üstünlükleriyle, desatir ve ahkamıyla, Prensipleri, kuralları ve hükümleriyle yapraklar suretinde, yapraklar şeklinde neşredip her tarafa yayıp, asfiya ve evliyasını, derin bilgi sahibi din alimlerini ve Allah dostlarını, ermişleri birer çiçek hükmünde, birer çiçek gibi o ağacın ab-ı hayatıyla, hayat veren suyuyla, can suyuyla taze, güzel gösterip, bütün kemalat, üstünlükler, mükemmellikler ve hakaik-ı kevniye ve ilahiyeyi, Allah'la ve kainatla, varlıklarla ilgili gerçekleri semere verip, sonuç verip, ürün verip, meyvelerindeki çok çekirdekleri ameli birer düstur, birer hareket prensibi, birer program hükmüne geçip, yine meyvedar, yine meyveli, meyve veren ağaç hükmünde müteselsil zincirleme hakaikı, zincirleme gerçekleri gösteren Kur'an nerede? Beşerin malumumuz, bildiğimiz olan, bizce bilinen kelamı, sözü, kelimeleri nerede? Eyne thera mine süreyya. Süreyya yıldızı nerede? Yeryüzü nerede? Aralarında ne kadar fark var? 1350 senedir Kur'an-ı Hakim, hikmetlerle dolu Kur'an, bütün hakaikini, bütün gerçeklerini kainat çarşısında açıp teşhir ettiği, sergilediği halde herkes, her millet, her memleket onun cevahirinden, onun cevherlerinden, mücevherlerinden, hakaikından, hakikatlerinden, gerçeklerinden almıştır ve alıyorlar. Halbuki ne o ülfet, alışkanlık, sıradanlık, ne o mebzuliyet, bolluk, ne o müruru zaman, üzerinden zamanın geçmesi, ne o büyük tahavvülatlar, büyük değişimler, onun kıymetdar hakaikına, kıymetli, çok değerli gerçeklerine, hakikatlerine, onun Kur'an'ın güzel üsluplarına, anlatım biçimlerine halel verememiş, zarar verememiş, ihtiyarlatmamış, kurutmamış, kıymetten düşürmemiş, hüsnünü, güzelliğini söndürmemiştir. Şu halet, şu durum tek başıyla bir icazdır, mucizeliktir. Şimdi biri çıksa, Kur'an'ın getirdiği hakayıktan, hakikatlerden bir kısmına kendi hevesince çocukça bir intizam, bir düzen verse, Kur'an'ın bazı ayatına, bazı ayetlerine muaraza için, karşı gelmek için nispet etse, onun benzerini yapsa, Kur'an'a yakın bir kelam, Kur'an'a yakın bir söz söyledim dese, öyle ahmakane, ahmakçasına bir sözdür ki, mesela taşları muhtelif cevahirden, çeşitli cevherlerden, mücevherlerden bir sarayı muhteşemi yapan, muhteşem, ihtişamlı, göz kamaştırıcı bir sarayı çeşitli cevherlerden yapan ve o taşların vaziyetinde, durumunda umum bütün sarayın nukuşu aliyesine, yüksek nakışlarına, motiflerine, işlemelerine bakan mizanlı, ölçülü nakışlar, süslemelerle, motiflerle tezyin eden, süsleyen bir ustanın sanatıyla o nukuşu aliyeden, o yüksek üstün nakışlardan, işlemelerden fehmi kasır, anlayışı kısa, kıt, o sarayın bütün cevahir ve zinetlerinden, o sarayın bütün mücevherlerinden, cevherlerinden ve süslemelerinden bir behre, nasipsiz bir adi, değersiz, sıradan bir adam, adi, sıradan, basit hanelerin, evlerin bir ustası, o saraya girip o kıymetdar, o kıymetli, çok değerli taşlardaki ulvi, yüksek nakışları, motifleri, süslemeleri bozup çocukça hevesine göre, canının istediği gibi adi, basit, sıradan bir hanenin, bir evin vaziyetine, durumuna göre bir intizam, bir düzen, bir suret, bir şekil verse ve çocukların nazarına, çocukların gözüne, bakışına hoş görünecek bazı boncukları taksa, sonra bakınız o sarayın ustasından daha ziyade, daha çok maharet, ustalık, hüner ve servetim var, zenginliğim var ve kıymetdar, çok değerli, kıymetli zinetlerim, süslerim var dese, divanece, deli saçması bir hezeyan, bir saçmalama eden, saçmalayan bir sahtekarın, düzenbazın nispeti sanatı, sanatının oranı gibidir.